Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün limonlu kek yapacağım. üç adet yumurtamızı yoğurma kabımıza kırıyoruz. Yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. bir su bardağı toz şeker. Yumurta ve şekeri güzelce çırpıyoruz. bir su bardağından az eksik sıvı yağ, ayçiçek yağı kullanıyorum. Tekrar karıştırıyoruz. bir su bardağı süt. Her malzeme ile karıştırıyoruz. Bir tane limon rendenin ince tarafıyla rendeliyoruz. Aynı limonun suyunu da içerisine sıkacağım. Yarım su bardağından az eksik limon suyum çıktı. Çıktığı kadar koyacağız. Az ya da biraz daha fazla olmuş, önemli değil. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum limon suyuyla da. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. iki buçuk su bardağı un ekledim. Bir adet kabartma tozu, bir adet de şekerli vanilin ekliyorum. Tekrar çırpıyoruz. Kekimizin kıvamı bu. Ben e, sıvı yağ kullandım. Her türlü yağ ile de yağlanabilir. En sevdiğim yer. Kekim fırına gitmeye hazır. yüz yetmiş derecede kırk elli dakikada pişecek. Kekimiz pişmek üzere. dört e, tatlı kaşığı pudra şekerini bir kaba alıyoruz. Kekimizin üzerine koyacak olduğumuz limonlu sosumuzu hazırlayacağız. Pudra şekerinin üzerine azar azar limon sıkarak ve karıştırarak, limonu birden sıkıp dökmüyoruz. Kıvamı kaçırmamak için akışkan bir kıvam olacak. Biraz daha sıkmam gerekiyor. Sosumuz hazır.
Kürdan yardımıyla delikler açıyoruz. Kekimiz soğumadan her tarafına dağıtıyoruz. Yanlardan alta doğru da gidebilir. Üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyoruz. Kekimizin sunum zamanı geldi. Kekimizi istersek bu tepsiden ters de çevirebiliriz. Dibine yapışmadı. Üçgenler çıkarmak istiyorum dilim olarak. Yumuşacık limonlu kekimiz yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.